Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKX'de çekebileceğiniz video fikirleri ve abone sayınızı nasıl artırabileceğinizi, izlenme sürenizin nasıl artabileceğini ve nasıl belki de para nasıl kazanabileceğinizi bu videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Sizler de bunların karşılığında lütfen abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle pet takası yapabilirsiniz. Yani takas dediğim tek renk pet takası yapabilirsiniz. Ya da harfli pet takası yapabilirsiniz. Bir renk belirlersiniz ve o renkteki petleri sadece o renkteki petleri koyabilirsiniz. Bu da çok izleniyor. Onun haricinde arkadaşlar harfli pet takası ise karşı taraftaki bir harf söylüyor. Siz de o harfe göre baş harfine göre bir pet koyuyorsunuz. Bence ikisi de çok tutan videolar. Diğer video fikrimiz ise arkadaşlar tek renk saklambaç. Neden arkadaşlar? Çünkü tek renk saklambaç gerçekten ama gerçekten izleniliyor. Tabii ki nasıl desem sizde izlenmiyorsa yapmazsınız ama ben size tavsiyeyi vereyim. Sonrasında arkadaşlar gizem videoları çekebilirsiniz. Çünkü gizem videoları artık çok izlenmeye başladı. Yani çünkü çok fazla gizem var. Hem çekmekte zorlanmazsınız. Onun haricinde arkadaşlar bedava neler alabiliriz? Bu çok izlenir arkadaşlar. Çünkü bedava herkes bir şey almak istiyor biliyorsunuz. Ama dikkat edin, bu şey bug'la alınmasın. Admin kızabilir. Sonrasında arkadaşlar kışkırtma videoları çekebilirsiniz. Çünkü kışkırtma videoları da izleniliyor. Yani bir petiniz vardır, ona kışkırtma çekersiniz ya da kardeşinize hesabına girersiniz gizlice. İsterseniz ben kardeşime yapabilirim öyle bir şeyler. Neyse, duymadınız siz bunu. <laughs> Diğer bir video fikrimiz hikaye tarzında videolar. Yani siz aslında onun için çok fazla uğraşmanız gerekiyor. Çünkü hikaye için yer ya da ekran ve de editlemesi biraz zor. Onun haricinde cezalı parkur, cezalı bir yarış yapabilirsiniz. Bunlar da izlenir çünkü cezalı. Diğer bir video fikrimiz ise Rainbow Friends arkadaşlar. Onu nasıl oynandığını bilmeyenler için Özgün'ün videosu zaten var. Ama ben size anlatayım. Arkadaşlar iki kişi oluyor. Böyle garip garip giyiniyorsunuz biliyorsunuz. Canavar tarzında kıyafetler gelmişti. Onları giyiniyorsunuz. Bir tane kişi belirliyorsunuz. O kişi saklanıyor ve siz onu aramaya çalışıyorsunuz. Bir buldir ama arkadaşlar, unutmayalım. O buldiri siz ayarlarsınız tabii ki. O size kalmış bir şey. İsterseniz gidin kendi evinizde yapın.
Sonrasında arkadaşlar tabii ki de başka videolarda çekebilirsiniz. Bir meslek oldum, doktor oldum, itfaiyeci oldum, polis oldum tarzında bir video çekebilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar benim şu anda yaptığım gibi video fikirleri, videosu çekebilirsiniz. Çünkü herkes video fikri arıyor. Sonrasında birinin kölesi olduğum videosu çekebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı para harcattı falan. Sonrasında iki kişiyseniz, bir kardeşiniz varsa, bir petiniz varsa hayatlarımızı yer değiştirdik çekebilirsiniz. Sonrasında öylesine hikaye gibi bir şey bu da. Yazarsınız tabii ki de altına yanlış anlaşılmasın diye. Şununla evlendim videosu çekebilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar başa döndük. Neyse. Ben size abonenizin nasıl artacağını söyleyeyim. Arkadaşlar abonenizin artması için akımları takip etmeniz gerekiyor. Yani çünkü akımlar çok izlenen videolar. Çünkü ses keşfeti de açtığına göre akım demek ki izleniliyor arkadaşlar. Ki herkesin akımları önünüze çıkıyor, öyle düşünün. Sonrasında arkadaşlar şey çekebilirsiniz. <sighs> Evet. Akımdan sonrasında shorts videolarınızı çekebilirsiniz. Çünkü shorts videoları da çok izleniyor. Ondan sonrasında arkadaşlar tabii ki de abonenizin artması için sadece bunları yapmanız gerekmiyor. PKXD videoları çekiyorsanız bedava alınan şeyler, gizem videoları, bu tarz videolar çekin. Çünkü insanlar ihtiyacı olan şeyleri izler çoğu zaman. Onun için böyle şeyler çekin. Ünlü olduktan sonra eğlence videolarınızı bol bol çekersiniz arkadaşlar. Sonrasında abone kazanmak için başka bir ünlüyle buluşabilirsiniz. Bir yakınınızdır ya da yakınınızın bir arkadaşıdır. Ayarlayıp buluşursanız o kişiyle de oynarsanız gerçekten çok fazla izlenir. Çünkü onun takipçileri de gelir. Ünlü buluşması yapabilirsiniz. Ünlüler çok fazla olursa çok güzel olur. Tabii ki bunlar belli bir aboneden sonra yapılabilir. Çünkü ünlü gelmeyebiliyor. Ben mesela İstanbul PKX'nin buluşmasına gitmiştim arkadaşlar. Ünlü buluşmasına. Takipçi buluşması değil. Onun gibi videolar çekebilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar abonenizin artması için bunları takip edin. Başka yani bu kadar arkadaşlar. Parkurumuz da bitti bu arada. Bu kadar abone artmanız için. Ben size devamlı video fikirlerini yine vereyim. Oynattı, aldırmayın. Arkadaşlar tabii ki Arkadaşlar birini takip videosu da çekebilirsiniz. Bu da çok izlenir. Özellikle özel bir petiniz varsa ya da özel bir takipçi, Flickr yöneticiler. Bunları da çekebilirsiniz ya da gerçek yüzleri. Bu tarz şeyler çekebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında takipçilerimle buluştuğum videosu çekebilirsiniz. Çekilişler yapabilirsiniz bu arada. Canım Özgüm benim ya. Gerçekten bir tanecik, bir tanecik. Neyse. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar çekerseniz çok izlenir. İzleneceğini düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ama sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bunlar başlıca kolay video fikirleriydi. Yani öylesine bile söyleyebilirim ben bu video fikirlerini. Şimdi size bir özel video fikrini söyleyeceğim. Benim video fikri defterim olduğu için arkadaşlar, siz de eğer bu videoya çok fazla like atarsanız ve bu videodan çok fazla abone sayısı gelirse ben size kocaman defterimdeki video fikirlerini okurum. Bazılarını yine. Şimdi bir tanesini okuyacağım arkadaşlar. İzin verirseniz hemen alıp geliyorum. Hadi yine iyisiniz. Sırf sizler için 3 tane vereceğim arkadaşlar. Ama lütfen abone ve like olarak artalım. 2500 abonede de çekiliş yapacağım. Şimşek köpekle altın body, altın goril. Kardeşim de bir şeyler koyacak. Bu arada body altın gorilin binek. Şimşek de zaten binek oluyor. Evet arkadaşlar, bir tanesini söylüyorum. Yarışma programı. Bak bunu kimse çekmedi galiba. Hadi 4 olsun. Haber bülteni. Sonrasında K-pop grubu oluşturdum. Konser verdim. Yani takipçilerinize haber verebilirsiniz. Ve de son olarak da bir gün boyunca birisi ya da bir renk olmak. Hadi 5 olsun. Bir günümü çark belirledi. Bunları çekebilirsiniz arkadaşlar. Rol yapmayı unutmayın çünkü o zaman videolarınız izlenmez. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutma.